Merhaba. Şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Ekranı rahatça görebileceğin bir yere geç ve gözlerimin içine bak. Şimdi sana birkaç görsel göstereceğim. Ama öncesinde ağzının içinde nasıl bir tat var, ona dikkat etmeni istiyorum. Hazırsan başlayabiliriz. Şimdi ağzında nasıl bir tat var? Bunu fark et ve kendine sakla. Şimdi diğer oyuna geçelim. Şimdi derin bir nefes al ve hazır ol. Şu anda nasıl bir koku hakim? İşte bunu kendine sakla. Şu anda teninde ne hissediyorsun? Hızlıca karar ver. Şu anda ne hissediyorsun? Bunun farkına var ve kendine sakla. Şimdi kulaklarını dört aç ve beni iyi dinle. Az önce neler duydun? Sence bu neyin sesiydi? Bunu fark et ve kendine sakla. Sana kısa sürede bir sürü şey gösterdim ve dinlettim. Acaba seni etkileyebildim mi? Ne dersin? Bunu bir düşün ve kendine sakla.